Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin ilk kadın dekanlarından 63 yaşındaki Profesör Doktor Serap Helvacı yaşamını yitirdi. Edirneli merhume ve merhum Mefaret ve Hamdi Saatçi'nin kızları, Galatasaray Kulübü eski yöneticilerinden Profesör Doktor Mehmet Helvacı'nın eşi, Kadriye Özyiğit ve Serpil Zorlutuna'nın kardeşleri Helvacı'nın vefatı derin üzüntü yarattı. Helvacı için yarın saat 10'da Marmara Üniversitesi Rektörlüğü önünde bir veda töreni yapılacak. Helvacı'nın cenazesi yarın öğle namazında Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Camii'nde düzenlenecek törenle son yolculuğuna uğurlanacak. Serap Helvacı 1959 yılında Edirne'de dünyaya geldi. Helvacı ilkokulu Edirne Şehit Asım İlkokulu'nda, ortaokul ve lise eğitimini Galatasaray Lisesi'nde tamamladı. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Fransız Dili ve Edebiyatı bölümünde bir yıl okuduktan sonra İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nden 1983 yılında mezun oldu. Aynı yıl İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Özel Hukuk bölümünde başladığı yüksek lisansını 1985 yılında bitirerek doktora sınavlarına girdi ve Sosyal Bilimler Enstitüsü Özel Hukuk bölümünde doktora eğitimine başladı. 1987 yılında Yükseköğrenim Kurumu'nun sağladığı bursla 2 yıl süreyle İsviçre'ye Lozan Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne gitti. Halen Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde Özel Hukuk Bölüm Başkanı ve Medeni Hukuk Anabilim Dalı öğretim üyesi olarak görev yaptı. Galatasaray Lisesi'nden dönem arkadaşı Profesör Doktor Mehmet Helvacı ile evli olan Serap Helvacı iki çocuk annesi. Biz de ETV ailesi olarak Profesör Doktor Serap Helvacı'ya Allah'tan rahmet, kederli ailesi ve sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.